Abi yönetici, ilin yöneticisi masaya yumruğunu vurduğu zaman bu olay bitiyor. Yeter ki onu istesin. Biz Artvin'de ne dedik?
İle yöneticisi dediğin adam devlet, vali çünkü.
Devlet yani biz ne dedik?
O listeler de ekrana hatta.
Biz Artvin'le ilgili ne dedik? Orada biraz canı sıkılanlar olmuş, üzülenler olmuş. Kim üzülse üzülsün kardeşim. Ben Artvin'in 80. sırada olmasını istemiyorum. Şimdi İstanbul'da vakıf çalışmaları var. Artvin Değerler Akademisi, İstanbul Artvin Vakfı, Bursa'da Askon, bunlar hepsi devreye girdiler. Çalışma yapıyorlar. İşte İbrahim Kaboğlu, Profesör Bülent Yılmaz, Profesör Doktor Bülent Artvin'e gelecekler. Bu konuyla ilgili çalışma yapacaklar. 40 tane Turan abi liste var Artvin'de. 1890 tane öğrencimiz var. Vali, Milli Eğitim Müdürü, sivil toplum örgütleri, kim varsa hepimiz oraya akacağız. Orada bu tabloyu değiştireceğiz. Biz bir şey söylüyoruz. Birileri üzülmüş saygı ülkenin. Üzülsün kardeşim. Bu tabloyu evet açıkladık. Bu veri bu. Hadi siz bu veriyi 2022, 2023 değiştirin. Bu tarihler değiştirin. 2021 değiştirin. Çıkalım diyelim ki ya helal olsun ya ilin Milli Eğitim Müdürü'ne, helal olsun ilin valisine, helal olsun ilin şeyine. Bu tabloyu aldılar 80. sıradan çıkardılar 20 sıraya. Bunu önümüze bize koyacaklar. Bunu niye konuşuyorsunuz diyorlar ya. Ya bunu niye konuşuyorsunuz diyorlar ya. Bu sorunu niye konuşuyorsunuz diyorlar. Ya ne konuşacağız? Bu tabloyu biz...
Şöyle yapalım Ahmet Bey. Niye konuşuyorsunuz diyen yetkili kimse lütfen canlı yayına bağlayın. Burada kamuoyunun önünde anlatsınlar.
Evet ya anlasın. Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Yanlış konuşulduğunu anlatsınlar lütfen.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu işin gizlemenin, bu işi örtmenin, bu işi sümen alt etmenin gereği yok. Tablo ortada. Türkiye'de bir ille diğer il arasında 100.000 puan farkı var. Ve bu puan farkı kapanmadıkça iller arasındaki bu açık kapanmakta eğitim rantlaşacak, eğitim ticari bir hale gelecek ve geleceğimiz çok büyük bir sıkıntıya yol açacak. Eğer benim 40 tane lisemde, kendi ilimi açısından söylüyorum, Artvin açısından söylüyorum, 1890 öğrenci varsa ve bu öğrencilerin büyük bir kısmı üniversite sıralamasında yoksa ben bunu konuşacağım abi. Ne konuşacağım ben yani? Yani dağını taşını mı konuşacağım? Bir ilin en önemli sorunu eğitimdir. Dünya devletlerine bakın, eğitimini halletmiş ülkeler yukarı çıkıyor.
Tartışılmaz bir konu bu.
Anlatabiliyor muyum?
Öyle.
Bunu biz Kadırga TV ailesi olarak takip edeceğiz. Turan abi geçen bana dedi ki programda, ya dedi şeyi araştır dedi, ya bu üniversiteler.
Üniversite.
Evet araştırdık. Yeni verilerle araştırdık ama bak yeni veriler, eski veriler değil. Yeni verilerle araştırdığımız zaman dünyada şöyle bir listeye baktığımız zaman bunu böyle Google'dan falan değil ha. Üniversitelerin kendi akademik çalışmalarını alarak sağ olsun işte isimlerini açık yapmak istemiyorum. Onların da bize katkıları oluyor. ÖSYM'den de biz bilgi alıyoruz. Bunu açık söyleyeyim sana. Onların da şey oluyor. Ve dünyanın en iyi listelerine baktığınız zaman Oxford, işte Harvard, Imperial, Zürich, Chicago üniversiteleri sıralamasında yani biz ilk 500'de yokuz. Bizim üniversitelerimizde Koç Üniversitesi, Orta Doğu, Sabancı Üniversitesi, Bilkent Üniversitesi, İstanbul Teknik, Boğaziçi ve İstanbul Üniversitesi de sıralama yaptığı zaman İstanbul 1. sırada, Boğaziçi 750, İstanbul Teknik 650, Bilkent 570, Sabancı 550, Orta Doğu 510. Bakın
İlk 500'e giren bir tane bir üniversitemiz yok yani.
İlk 650'ye girmemiş.
İlk 510 sanırım.
biz şimdi bu tabloyu yayınlayarak,
Doğru mu Ahmet Bey?
650. bizim.
bakın bu tabloyu yayınlayarak Türkiye'deki eğitim kalitesini Adana'sından Edirne'sine kadar, Artvin'in Hakkari'sine kadar bunu yayınlayarak şunu demeye çalışıyoruz. Ey Türkiye, ey Milli Eğitim, bakın iller arasındaki oluşan bu fark üniversiteye yansıyor. Üniversitelerimiz başarı puanlarıyla beraber biz istemez mi? Hiçbir Türk evladı, hiçbir vatan evladı kendi başarısızlığından zevk almaz. Keşke ben de şimdi burada diyebilsem ki ya arkadaş biz ilk 500'deyiz, gurur duyuyoruz. Bunun hükümetle, muhalefetle, iktidarla alakası yok. Biz burada bunun, bizim derdimiz bu sorunun ötelenmesi, gizlenmesi, saklanması.
Eğitim temelden başlıyor zaten.
Biz de konuşmayın bu sorun ya seçim var, yerel seçime geldik. Şimdi mi zamanını buldunuz diyenlere ben diyorum ki evet şimdi zamanını bulduk. Ne zaman konuşacağız? Ne zaman bu sorunu gündeme getireceğiz? Ben kendi ilimin sorunu, eğer eğitim sorunu konuşamayacaksam bu ekranda ne konuşacağım? Artvin'in 80. sırada olmasını konuşmayacaksam neyi konuşacağım? Rize 70. sırada.
Gümüşhane.
Aynı 56, 66, onu biliyorsun sen, rakamları biliyorsun.
Evet.
Bölgemizdeki illerde Trabzon biraz kendini kurtarmış ama diğer illere baktığın zaman düşmüş, geriye düşmüş. Ya benim takımın şampiyon olması önemli değil ki kardeşim. Benim çocuklarımın geleceği önemli. Bugün bir veli 100 bin lira para, en ufak dershane parası gönderemezse diyor ki ah diyor evladımın sorumlusu benim diyor. Ya babalar, analar hakikaten büyük eziyet çekiyor ya. Kahır çekiyorlar ya. Çocukların dershane gönderememenin, özel eğitim verememenin kahrını çekiyor. Hiç bu babaların, anaların düşüncelerini alan var mı? Onların çektiği sıkıntıyı dinleyen var mı? Her biri eziyet çekiyor. Her biri kahır çekiyor. O annelerin, o babaların gözyaşlarını bilen var mı? Gönderemiyorum diyor çocuğumu kardeşim dershaneye. Benim bu çocuğum diyor gece gündüz çalışıyor çalışıyor olmuyor. Üniversiteye gidecek, kazanacak. Olmuyor. Yazıklar olsun ya. Ondan sonra Milli Eğitim Müdürü'nü istifaya çağırıyoruz. Vay efendim sen bizi istifaya... Yine çağırıyorum. Artvin Milli Eğitim Müdürü'nü istifaya çağırıyorum. Çıksın desin ki hayır bu rakamlar yanlış. Bu rakamlar doğru. Bir şey söylesinler.
Buraya bağlanabilir zaten bunun muhatapları.
Biz burada bakkal dükkanından aldığımız verileri konuşmuyoruz ki. Bunlar ÖSYM'den devletin kendi rakam verilerini açıklamış. Bizim şahsi bir sorunumuz yok ki. Ne konuşacağız yani? Ya yeter artık ya. Türkiye'de insanlar bırakın konuşsunlar ya. Ülkenin hayrına şeyler konuşuyoruz ya. Eğitim adına hayrına şeyler konuşuyoruz be. Ben Kadırga TV ekranda bunu konuşamayacaksam ya da kendi gazetemde bunu yazamayacaksam, sosyal medyada bunu paylaşamayacaksam ne konuşacağım abi?